Reklamları sundu. Bu programda sanal reklam uygulaması yapılmaktadır. Öz mühendislik katkılarıyla Madenci Metin ile Gönül Bahçesi devam ediyor. Devam ediyor.
Evet sevgili dostlarımız, programımız devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki babalar da istedi, bitirdik. 4 tane babadan birer tane şarkı bomba gibi geldi arkadaşlar. Ve ardından reklam kuşağımızı atlattık. Ve reklam kuşağımızın hemen ardından birlikteliğimiz devam ediyor. Nereye devam ediyor? Tabii ki isteklerimize. Selamlar demiş. Mesaj atmışlar tabii ki arkadaşımız. Murat Kadir Çelik abimiz. Selamlar demiş. Sahil Ekmek. Den Kadir ben demiş. Tabii ki Murat İnce'den Ayrılık Sevdi Bizi. Kadir abim şarkının hazırlandı, listeye konuldu. Biraz sonra şarkını yayınlayacağız. Ondan öncesi tabii ki bir mesajımız daha var. Mesajımızı değerlendirin. Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi yayınlar. Ben Koz'dan Ramazan, isteğim var sizden demiş. Özel sektör maden işçileri 7/24 sizi dinliyoruz demiş. Evet eyvallah, teşekkür ederim. Ah babam sağ olsaydı çalar mısınız? Tabii ki Ramazan kardeşim. Tabii ki şarkım biraz sonra geliyor. Hazırladık listede arkadaşımız. Bu ondan önce ama bu isteklerden önce tabii ki benim büyük bir isteğim var. En başta gelen bir tane Resul Dindar'dan güzel bir şarkı dinleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kafaları dinlendirelim. Arabesk'ten biraz uzaklaşalım. Ondan sonra Arabesk'e devam edeceğiz arkadaşlar. Bak yeşil yeşil. Harika çalışma tabii ki. Kime gideceğini siz daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar bu şarkımın. Hep birlikte dinleyelim ve ardından isteklerimize başlıyoruz. İstekleriniz için 0372 606 06 06 hattımıza tabii ki anında açık. WhatsApp'tan hemen gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Sözü Resul Dindar'a bırakıyoruz. Lay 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 lay.
Radyo Zonguldak.
Lay lay lay.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Bu şarkı tabii ki benim yeşil gözlüme gidiyor.
Seni öyle sevdim ölürcesine. Tanrı'nın yazdığı şiircesine. Seni öyle sevdim ölürcesine. Tanrı'nın yazdığı şiircesine. İçimden geçeni bilircesine. Yalnız benim için
Kadir abim biraz sonra isteğin geliyor. Hazırladım. Murat İnce'den.
Hadi hep beraber söyleyelim mi?
İçimden geçeni bilircesine. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Yalnız benim için bak yeşil yeşil.
WhatsApp istek hattı devrede. Hemen şimdi durma. 0372 606 0 606. İste şarkını hemen radyonda dinle. Siz istediniz, biz de yaptık. WhatsApp istek hattı devrede. 0372 606 0 606.
Madenci Metin'le Gönül Bahçesi devam ediyor.
Yalnız yeşil yeşili bak benim için. Aman gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için. Bak yeşil yeşil. Evet dostlarımız, harika değil mi? Güzel çalışma. Tabii ki Resul Dindar'dan harika. Şöyle ruhumuz dinlen değil mi? Kadir abim sahil ekmeğe gidiyor. Güzel çalışmamız geliyor. Ve ardından Ramazan kardeşim, senin şarkın geliyor. Babam olmasaydı diyor. Ardı sıra verelim mi bu şarkıları dostlarımız, ne dersiniz? Haydi bakayım. Hep birlikte dinliyoruz. Güzel çalışmalar ardı sıra geliyor. Hep birlikte dinliyoruz. Madenci Metin'in Gönül Bahçesi'nden hiçbir yerlere ayrılmıyorsunuz arkadaşlar. İstekleriniz için 0372 606 0606. Haydi bakayım dostlar. Şimdi tabii ki Ayrılık Bizi Sevdi. Murat İnce'den dinliyoruz. Bu şarkımız kime gidiyor? Tabii ki Kadir Çelik abimize gidiyor. Sahil ekmeğe gidiyor. Çalışanlarına gitsin. Ve tabii ki Topbaşı'daki esnaflarımıza gitsin. Koztopbaşı. İbrahim Bey, bu şarkı sana da geliyor. Hadi bakalım sevdiklerin için.
İçim hüzün denizi, çekil git desem de gitme. Sevdiğim en güzel derdim sensin. Ölüm seninle gelsin, ben de bit desem de bitme. Sana git dedim yalan, yokluğun bende talan. Son sözüm budur, sakın sakın gitme. Sana git dedim yalan, yokluğun bende talan. Son sözüm budur, sakın sakın gitme. Ayrılık sevdi bizi, içim hüzün denizi.
Çekil git desem de gitme. Sevdiğim en güzel derdim sensin. Ölüm seninle gelsin. Ben de bit desem de bitme.
Çekil git artık düşlerimden. Bıkıp usanmadın mı benden artık? Gözlerimden, yüreğimden, içimden ve var olan her şeyimden. Git artık. Dokunma. Kirletirsin beyazları. Konuşma. Tüketirsin satırları. Ve